Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kemik suyu yapacağız. Çok güzeldir, çok faydalı. Mutlaka yapın. Şifa olsun hepimize. İyi seyirler dilerim. iki buçuk kilo kadar kemiğimiz var. iki boy kuru soğan, altı yedi diş sarımsak, bir tane defne yaprağı, bir buçuk yemek kaşığı dolusu tuz, on on beş tane tane karabiber ve su gerekiyor. Altını açalım. Kemiklerimizin üstünü geçecek kadar su dolduracağız. Şimdi soğanımızı, sarımsaklarımızı, defne yaprağı. Suyumuz kaynadıktan sonra altını kısacağız. iki buçuk üç saat kaynamasını sağlayacağız. Suyumuz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Altını kıstım. Kısık ateşte iki buçuk üç saat kaynayacak. Köpüklerini almıyoruz. Köpüklerini karıştıracağız. Çünkü B on iki vitamini vardır. Kemik suyumuz pişti. Süzdüm. Kemiklerin içindeki iliklerini ayıkladım. Bu şekilde. Şimdi bunları çırpıp tekrar kemik suyumuza karıştıracağım. Karıştıracağım ve tekrar yine bir kere süzeceğim. Süzmemizin sebebi bu kalıntılar çorbanızda, yemeğinizde ağzınıza gelmeyecek. Seven olur, sevmeyen olur. O yüzden bir kere süzmemizde yine fayda var. Kemik suyumuz hazırdır. Plastik bardaklara doldurup buzluğa kaldıracağız. Kemik sularımız hazırdır. Bir gün buzlukta beklettim. Gördüğünüz gibi çok faydalı, çok güzeldir. Yapın mutlaka bu tarifle. İsterseniz Bu kabıyla birlikte buzdolabı poşetine koyup kaldırabilirsiniz. Yoksa da kabından çıkarıp plastik bardaktan yani öyle de dolaba kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman çorbalarda, yemeklerde kullanırsınız. Hazır elinizin altında bulunur. Çok faydalıdır, çok güzeldir. Hepimize afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkürler.